Maksat Muhabbet.
Gittiği her yere muhabbetini götüren, muhabbetle arası hep iyi olan programımız Köln sokaklarından selamlıyor sizleri. Aslında uzun yıllardır tanıdığımız Burhan Bey'i iki bin dokuz yılından bu yana hizmet veren Asel ve A M G içecek markasının deposunda ziyaret ediyoruz. Bizler millet olarak çalışmayı, üretmeyi seven insanlarız. Nerede olduğumuzun bu noktada pek önemi yok. Yer zaman fark etmeksizin çalışmaya, üretmeye, emek vermeye devam ederiz. Burhan Bey de bu düşünceye sahip iş insanlarından biri olarak karşılıyor bizi.
Sevgili izleyenler, Maksat Muhabbet olarak şimdiki durağım Köln. Köln'de A M G Asel G M B H'ye uğramış oldum. Kardeşimi yıllardan beridir tanıyorum. Yıllardan beridir de bu sek- içecek sektöründe çok da güzel işler yapıyor. Burhan merhaba, nasılsın, iyi misin?
Merhaba, teşekkür ederim. Sağ ol.
Burhan, ben seni yıllardan beridir tanıyorum. iki bin dokuz yılından beridir bu işi yapıyorsun. Köln'deki de, depondayız. Neler yapıyorsun? Ne gibi çalışmalar yapıyorsun?
Şu an konuştuğumuz gibi iki bin dokuz yılından beri içecek sektöründeyiz. Başladık, bizim kendi Ice Tea ürünü ilk çıkarttık. Çeşitli ürünler şunu çıkartma başladık, yapıyoruz.
Almanya'da kurmuş olduğu firmasında ürettiği farklı markalardaki içeceklerle hem Almanya'da hem Türkiye'de geniş bir pazara ulaşmış. Bununla da kalmayıp dünyaya açılmış. Hep birlikte kendisinden dinleyelim.
Ya içecek firmasısın. Her türlü içecek sende mevcut ama aynı zamanda kendi markaların var. Kendine ait dört beş tane herhalde marka çıkartmış oldun. Bir de Avrupa'da bilinen bir markayı satın almış oldunuz. Peki bayilikleri veriyor muyuz Avrupa'ya? Ben Türkiye'de bizzat dolaştığımda ürünlerine karşılaşmış oldum ve gerçekten de gururlandım yani. Ta Avrupa'dan başladın, dünyanın her tarafına açılıyorsun. Başka nerelerde varız?
Şu an İstanbul'da bayağı yayıldık. Bayağı gidiyoruz. İstanbul'da satışlarımız da iyi. Şu an e, verdiğimiz e, distribütörlük bayimiz şeyde var, Irak'ta var, Suriye'de var, Fas'ta var, Libya'da açıyoruz şu an yeni. Bayağı tutulduk gidiyor, bayilik de veriyoruz. Bütün Avrupa'ya isteyen kimse olursa hiç problem değil, verebiliriz, yardımcı olabiliriz her konuda.
Hem kendi üretimi olan markalarını satıyor, bayilik veriyor, hem de dünyaca tanınmış diğer içecek firmalarına toptan hizmet veriyor.
Evet sevgili izleyenler, yani özellikle bu işle ilgilenenlerden bahsediyorum. Eğer bayilikler almak istiyorsanız ya Burhan kardeşim iyi adresimizdir. Perakende olayına değinmek istiyorum. Perakende olarak nerelerdeyiz? Türk marketlerinde var mıyız? Türk marketlerde eğer isterse onlara da hizmet verebiliyor muyuz? Ne gibi çalışmalarımız var? Özellikle bizim sektörümüzde. Yani bizimkilere yönelik.
E, şu an e, München'de e, büyük iki toptancıyla çalışıyoruz. Avusturya'da büyük toptancıyla çalışıyoruz. E, Berlin'de Türk toptancısıyla, e, Bielefeld, Hamburg, yani Almanya'nın hemen hemen her yerine dağılmışız şu an.
Hı.
Ama tabii ki isteyen herkese biz mal verebiliriz.
Anladım. Marketlere yönelik de servisimiz var herhalde.
E, tabii ki servisimiz var. E, büyük bir hem kamyonla hem de e, küçük bir e, tırla çalışıyoruz.
Hı.
İş büyük olunca yükümlülük de büyük oluyor elbette. Hizmet verdiği bir diğer bölgedeki depolarını da görmek istiyoruz ve birlikte yola çıkıyoruz.
Evet sevgili izleyenler, Köln'e uğramıştık. Köln'de Burhan Bey'in lagasını çekmiştik. Orada görüntülerimiz var zaten, şu anda mevcutta da görüntümüz var. Ama bana demiş ki Sunay abi illaki demişti Wuppertal'a gidelim. Wuppertal'da benim ikinci lagayı bir çekelim demişti. Biz de kendisini kırmadık. Buraya geldik. İkinci lagasına çekmiş olduk. Yani Köln kadar da aynı zamanda burada da lagamız mevcut. Burhan, tekrar konuya değinmek istiyorum. Sen toptan içecek firmasısın. Aynı zamanda sana ait beş tane altı tane markan var. O markalardan tekrar bir bahseder miyiz?
altı yedi marka çıkartıyoruz. Çeşitli multivitamin içeceklerimiz var. Kendi ürettiğimiz e, ürünleri de burada pazarlıyoruz.
Avrupa'dan gelmiş, başarılı olmuş, kendi ürünlerini çıkartmış ve aynı zamanda Türkiye piyasasına sürmek gerçekten kolay değil. Bu konuda da seni kutluyorum. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben ben teşekkür ederim.
Başarılarının devamını diliyorum. Maksat muhabbet olsun mu?
Maksat muhabbet olsun.
Olsun.
<laughs> Olsun.
Teşekkür ediyorum. Evet sevgili izleyenler, dediğimiz gibi toptan içecek temin etmek istiyorsanız adres doğru adres ve piyasa değerinden daha düşük. Bir de aynı zamanda kardeşimin altı tane de kendisine ait markası var. Özellikle markalarında isteğini salla diyoruz. Muhabbetimiz tüm hızıyla devam ediyor.
Wuppertal'de bulunan depoda içecekleri tatma zamanı. Hepsini tek tek denememiz elbette mümkün değil. Çünkü ürün yelpazesi gerçekten çok geniş. Ama tadımını yaptıklarımız bizden tam not alıyor. Üstelik yüzde yüz meyve içerikli.
Deneyelim mi diyorsun?
Bir de bunu deneyelim. Gel ben tutayım.
Evet. Sen tut abi. Ben sizler için deneyeyim sevgili izleyenler. Güzelse güzel, kötüyse de kötü diyebilirim yani, değil mi?
Aynen öyle. Tabii ki, tabii ki.
Yani gerçekten bu da güzel yani.
Güzel.
Şimdi yiğidi öldür hakkını yeme diyorlar ya. Ben de öyle yapmış olayım. Gönül rahatlığıyla alıp tüketebilirsiniz yani.
Edebiliriz. Aynen.
Muhabbetimiz tüm hızıyla devam ediyor sevgili izleyenler.
Bol muhabbetle ağırlandığımız bu turumuzdan yine bol muhabbetle uğurlanıyoruz. Programımız devam ediyor.